Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel minik filin kalan bölümlerini örmeye devam ediyoruz. Hazırsak hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet, şimdi hortumundan, e, hortum ucundan başlayarak öreceğiz. Ve tek parça, burada dikiş yok. Kafa bölümünü örelim, örelim beraber. Konuşamadım. Evet, yine sıfır numara tığ kullanacağım. Burada hemen bir sihirli halka yapıyorum. Ve sihirli halkamın içine bir, iki, üç, dört, beş ve son olarak altı tane, altıncı daha doğrusu sık iğnemi yapmış oldum. Şöyle ilk ilmeğime geçiş yapacağım ve ilmek kaydırma ile sihirli halkamı kapatmış oldum. Şimdi ikinci turda artırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, son olarak altı. Elimle şöyle düzeltiyorum. Şimdi ilmek belirleyicisini takalım. Daha rahat bir şekilde saymadan örelim. Evet, üçüncü sırayla devam ediyoruz. Üçüncü sırada bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ördüm. Son ilmeğimi artırma olarak öreceğim. beş sık iğne bir artırma yapmış oluyoruz. Toplamda sayımız yedi. Dördüncü sırada aslında takmamıza da çok gerek yok. Tek tek saydık. Sayıyoruz yani mecburen. Ee, basamak basamak artırma yaptığımız için. Burada bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördüm. Son ilmeğimi artırma yapacağım. Son ilmeğimi. Yani yedi olan sayımız sekize çıkmış oldu. altı sık iğne bir artırma yaparak beşinci sırayla devam edelim. Şu ipimi ben keseyim. Bana engel olmasın. Evet. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğnem var. Bir tane artırma yapıyorum. yedi sık iğne bir artırma yaparak sayımı dokuza çıkardım. altıncı sırayla devam edelim. bir, iki, üç, dört, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne bir artırma yapıyorum. Sayımız on. yedinci sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz tane sık iğne bir artırma yaparak sayımı on bire çıkardım.
Tabii siz evde, ben şimdi öğretmek adına daha anlaşılır olması için yavaş yavaş anlatıyorum. Tabii ki örerken, anlatırken örmek de sıkıntılı bir durum. Aynı zamanda videoda çekiyoruz. Siz evde çok kolay, gerçekten kolay bir model ve daha önce amigurumi örmüşseniz çok keyifle örebileceğiniz bir model. Şimdi hemen sekizinci sıra ile devam edelim. Burada bir, iki, <clears throat> pardon, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne ördüm. Bir artırma yapıyorum. Sayım on ikiye ulaştı. dokuzuncu sıra ile devam edeceğiz. dokuzuncu sırada e, sayımız sabit kalacak. Şu an on iki idi. Yine on iki olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen onuncu sırayla devam edelim. onuncu sırada bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma yaparak turumuzu tamamlayalım. Sayımız on sekiz olacak. on birinci sırayla devam edelim. Burada bir, iki, iki tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. İki sık iğne bir artırma yaparak sayımızı yirmi dörde çıkaralım. on ikinci sıraya geçelim. bir, iki, üç. üç tane sık iğne, bir artırma yaparak sayımızı yirmi dörtten otuza çıkaralım. Evet, on üçüncü sıra ile devam ediyoruz. on üçüncü sırada bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. dört sık iğne bir artırma yaparak sayımı otuz altıya çıkardım. Evet, şimdi kafa yapımı ile devam ediyoruz. Oluşmaya başladı. Ee, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz, yani toplamda altı sıra düz bir şekilde örüp gelelim. Artırma ya da eksiltme yapmadan her ilmeğe bir tane sık iğne olacak şekilde altı sıra örüp gelelim. Evet, on dokuzuncu sırayı da tamamladık. yirminci sıra ile devam edelim. yirminci sırada artık eksiltmelere geçiyoruz. Şöyle şuraya kadar ördük. Şimdi eksiltmelere geçeceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. dört sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı otuza düşüreceğiz. Evet, yirmi birinci sıra ile devam edelim. yirmi birinci sırada pardon bir, iki, üç. üç sık iğne bir eksiltme yapıyorum. üç sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı yirmi dörde düşürelim. Evet, yirmi ikinci sıra ile devam edelim. yirmi ikinci sırada bir, son birkaç sıramız iki. iki tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sayımı on sekize düşüreceğim. Evet, bu arada ilerlemeden gözlerini hemen takmak istiyorum. Şöyle dokuz, on, on bir, on iki. dokuz, on, on bir, on iki. on iki ile on üçün arasına takalım. Arada dokuz ilmek e, boşluk kalabilir. Şöyle katlayalım. Tam ortaladıktan sonra sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ve on üçüncü şöyle bir üst sıraya takacağım. on üçüncü ile on dördüncü sıralar arasına. Evet. Arada şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Taktıktan sonra e, görünen sekiz tane ilmek var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya takacağız diğerini. Evet.
Kilitli gözümüzü de takalım. Dilerseniz böyle takabilirsiniz ya da şu şekilde. Evet, bu arada içine elyaf ile dolduralım. Evet, yirmi üçüncü sıra ile devam edelim. Burada bir tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir sık iğne, bir eksiltme yaparak sayımı on ikiye düşüreceğim. Evet, şimdi yine bir sık iğne, bir eksiltme yaparak devam edelim. Bu sırayı da örelim. Evet, son ilmeklerimizi şöyle iğne ile toplayacağız. Çekiyorum ve evet, güzel bir şekilde kapandı. Kafası da hazır. Evet, şimdi hemen gözlerinin şu kenarından geçiyorum beyaz iple. Gözünün kenarından beyaz iple çıktım. Diğer şöyle köşeden geçiyorum. Yani bunu göz kararı yaptığım için burada herhangi bir sayı belirtemeyeceğim. Şu altlarını beyaz bir şekilde geçişlerle tamamladık. İpimi kesiyorum. Beyaz ipimi aldım kenara. Böyle farklı bir ipim var. Siz dilediğiniz e, kalınlıkta siyah ip kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu tercih ettim. Hemen şuradan geçiş yaptım. Beyazın bitiş noktasından giriyorum.
Şöyle birleşmesini e, istemiyorum ön kısmı. Birleşmeden şuradan geçiş yaptım. Evet. Şöyle biraz daha geriden alacağım. Şuradan bir çıkayım ve kontrol edeyim. Şimdi video çekerken bunları tam muntazam ayarlamak biraz sıkıntılı. Bakıyorum. Şu beyazı çok çekmişiz. Biraz belirgin olsun. Hemen hemen aynı sayılır. Evet, şimdi kaşlarını yapalım. Kaşlar için de şuradan çok kalın olacak. Bunu biraz inceltip kaşlarını öyle yapacağım. Evet, bu güzel çalışmanın da bir de sonuna geldik. Bir sonraki videoda gövdesini yapıp bütün parçaları dikerek birleştireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.